Arkadaşlar İlker şu boklu suya boklu ve çişli suya girdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şurada boklu su var arkadaşlar.
Demedi.
Çok affedersiniz. Bu Umut da söylemedi. Bana kandırdı. Bence kaç Umut döveceğim. Şimdi evet arkadaşlar.
Dur dur.
Ben bunun önünü keseceğim. Evet arkadaşlar bu videoyu artık
Kaçın. Kaçın. Kaçın kaçın. Kaçın. Arkadaşlar çok hızlı gidiyorum. Arkayı da gösteremiyorum. Hıyar geliyor, hıyar. Hıyar kanal geliyor. Arkadaşlar onun kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten sinirlendi. Kaçmam lazım. Arkamda. Arkaya baktım arkadaşlar. Okula mı kaçsam ne? Arkadaşlar arkada. Tek elli olduğu için çok hızlı süremiyor İlker. Yok lan sürüyormuş. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaçın. Kaçın. İmdat. Ah, arkadaşlar siz videoyu beğenip abone olun. İlker'in kanalına, benim kanalıma. İlker birden bir rahatlasın.